Bak az önce ne oldu biliyor musun? Sabahtan beri oradan oraya tepiniyoruz değil mi?
Evet.
Sabah onda bir çıktık. Çekimler, elbiseler ve sana yemin ederim abla, sabah kahvaltıya çıkarken sürdüm sadece koltuk altı stil kremini.
Ama Burcu. Bir de bana böyle bir abla bir koklasana dedi.
Nasıl kokuyor?
Gerçekten efsane.
Yemin ederim.
Efsane.
Bak vallahi de billahi de tillahi de sabah dokuzda on dokuz buçuk on muydu çıktık ya kahvaltı için, o zaman sürdüm sadece.
Bir şey diyeyim mi? Bir de böyle boykot bir ürün vardı. Biz ondan vazgeçtik ne yazık ki.
Asla beyazlık.
Ama onu bile geçer.
Çok güzel kokmuyor mu?
Onu bak o, o eskiden bir de nasıl biliyor musun?
Bak saat kaç? on iki saat olmuş. Çekim için oradan oraya koşturduk ve buram buram kokuyorum hala.
Tatlı çok güzel bir kokusu var. Hem temizlik kokuyor hem de sıfır ter ya. Efsane gerçekten. Kız bana da alalım.
Ah.